Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir iki şiş örgü modeli anlatacağım. Bu modelimizi isterseniz yeleklerinizde, bluzlarınızda, hırkalarınızda, özellikle çocuk elbiselerinin etek ucunda kullanabilirsiniz. İsterseniz tamamına modeli yerleştirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde uç olarak tercih edebilirsiniz. Lastiksiz örgü örmeyi sevenler için de ideal bir görüntü. Şimdi anlatımına geçeceğim. Şöyle kenara alalım bu modelimizi. Özellikle ilmek sayısı olarak verecek olursam 10 ilmek ve katları artı 1 ilmek olarak kuruyorsunuz. Bir model tek başına 9 ilmekten oluşuyor ama modelden modele geçişlerde arada birer ilmek ters örgü var. Şimdi kenara alalım. Öncesinde şöyle başlamış olduğum örgüm var. Bunun üzerine kurulumu yapacağız. Bu modelimizi anlatırken bir önceki videomuzda bahsetmiş olduğum kenar yapılışıyla yapacağım. Yani haroşa örgüde kenar yapılışını modelimizin kenarında da kullanacağım ben. Öncelikle kenardan şimdi kenar pat olarak birkaç ilmek ayırdım. Onu yapıyoruz bu tekniği gösterebilmek için. Kenar ilmeği aldım. Bu şekilde doladım. 1, 2, 3 ilmekte haroşa ördüm düz örgü şeklinde. Sonrasında burada sağdan sola bir ilmek kesiyorum. Modele başladım şu anda. Bir ilmek kestim. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Sonrasında bu iki ilmeği soldan sağa kesiyorum tek seferde alarak. Bir ilmek ters örüyorum. Bir modeli bitirdim. İkinci modele geçtim kurulum için. Sağdan sola bir kesim. 1, 2 düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, 1, 2 düz, soldan sağa bir kesim ve kenarda burayı yelek kenarı gibi pat olarak ayarladım. Burayı normal klasik 3 ilmek haroşa yapacağım. Döndüm. Şimdi yine bu 3 ilmeği haroşa olarak kullanıyorum. Ve şimdi buradaki 9 ilmeği ters örgü şeklinde öreceğim. Yani modelin arka yüzünden ters örgü yapıyoruz.
9 ilmeği ters ördük. Bir düz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 ilmeği ters ördük ve yine kenar haroşayı örüyorum. Pat olarak ayarladığımız kenar haroşa. Burada ön sırada sıra başında dolayarak başlamıştım kenar ilmeğin yanındaki ilmeği. Şimdi kenar ilmeği bu doladığımız ilmekle birlikte soldan sağa bir kesim yaparak ikisini tek seferde aldım. Döndüm ve yine kenar ilmeği alıyorum. Yanındaki ilmeği de doluyorum. Diğer 3 ilmek haroşayı ördüm. Ve burada yine alttaki kesme yaptığımız ilmeği yanındaki düzle birlikte sağdan sola bir kesiyorum. 2 düz. Ortadaki düz ilmeğin sağından bir doladım. Bir düz, solundan bir doladım. 2 düz. Ve şimdi yine aynı iki ilmeği soldan sağa bir kesim. Aradaki modelden modele geçiş olan bu ilmeği ters örüyoruz. Ve yine sağdan sola bir kesim, iki düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, iki düz. Soldan sağa bir kesim. Ortadaki düzün sağından ve solundan artırma yapıyoruz. Modelin başından ve sonundan da birer kesme işlemi yapıyoruz. Şimdi sıra sonundaki 3 ilmek haroşayı ördüm ve arka yüze geçtik. Bu şekilde 5 sıra devam edeceğiz. 9 ilmeği arkadan ters, önden düz. Modelden modele geçiş olan bir ilmeği de önden ters, arkadan düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sıra ajuru yaptıktan sonra şimdi farklı bir tekniğe geçiyoruz. Şimdi kenar ilmeği aldıktan sonra bu kenar işleminde yaptığımız ilmeği unutmayalım. Yani bir dolama işlemini.
Ön pat çünkü burası. Kenar haroşayı yaptıktan sonra, yani patı yaptıktan sonra burada bir doluyorum. Aşağıdan kestiğimiz ilmeği yine aynı şekilde kesmeye devam ediyoruz sağdan sola. Ortadaki diğer ilmekleri düz örüyoruz. Yani ortada 5 ilmek düz örüyoruz. Ve buradaki yine kesme yapılan ilmeği yanındaki ilmekle birlikte soldan sağa kesiyorum. Bir doladım. Aşağıdan ters olarak geldiğimiz bu ilmeği düz örüyorum. Bir doladım. Sağdan sola bir kesim. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği düz ördüm. Soldan sağa bir kestim. Bir doladım. Kenar haroşalar. Bu şekilde modelimizi tamamlamaya geçiyoruz. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki haroşaları ördüm. Şimdi tüm sırayı komple ters örgü örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldiğimizde yine kenar pat haroşasını örüyoruz. Burada ön yüzde doladığımız ilmekle son ilmeği birlikte soldan sağa tek seferde aldık. Ve yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği aldım. Şişe bir ilmek doladım. Haroşayı ördükten sonra burada alt sırada artırdığımız ilmeği düz, yanında bir doladım, sağdan sola bir kesim, 3 ilmek düz, soldan sağa bir kestim, bir doladım. Alt sırada doladığımız ilmekler düz, bir doladım, sağdan sola bir kesim, 3 düz, soldan sağa bir kestik, bir doladık. Alttaki dolanan ilmeği düz, kenar haroşalar düz ve sırayı bu şekilde tamamladık. Burada şimdi ortadaki ilmek bitecek, buradaki ilmek çoğalacak. Devam ediyoruz. Arkadan kenar haroşaları haroşa örüyoruz. Diğer ilmeklerimiz komple ters örgü.
Sıra sonunda kenar pat haroşamızı yaptık. Kenar iki ilmeği tek seferde alma işlemimizi yaptık. Geldik ön yüze. Kenar ilmeği aldım. Bir doladım. 3 ilmek haroşamızı ördük ve yine buradaki çoğalan ilmekler düz. Bir doladım. Aynı ilmek sağdan sola bir kesim. Ortada bir düz kaldı. Soldan sağa bir kesim. Bir doladım ve arada 5 düzü örüyorum. Gittikçe aradaki ilmekler çoğaldı bakın. Buradaki ilmeklerimiz de azalıyor. Bir doladım, sağdan sola bir kesim, bir düz, soldan sağa bir kesim, bir doladım ve düzler, kenar haroşaları örüyoruz. Bu sırayı da tamamladık. Bir sonraki sıramızda modelin ağız kısmını kapatıp tamamen bitmesini sağlayacağız modelimizin. Şimdi arkadan yine aynı şekilde kenar haroşaları yapıyoruz ve komple bütün ilmekleri ters örüyoruz. Geldik yine ön yüze. Kenar ilmeği aldık. Şişe ipimizi doladık. Yanından 3 ilmek haroşamızı ördükten sonra burada gittikçe çoğalan düz ilmeklerimizi örüyoruz. Bir doladık ve bakın ortadaki 3 ilmeğin tam ortasındakini sağ şişe takıyorum. Diğer ikisini yan yana getirip bunu da tekrar üzerine takıp 3 ilmeği tek seferde alıyorum ve burada 2 ilmeğin eksilmesini sağlıyoruz. Bir doladım. Düzlere devam. Yine bir doladım. Ortada kalan 3 ilmeğimizin ortasındakini sağ şişe taktım. Diğer ikisi yan yana. Tekrar bunu üzerine takıp 3 ilmeği tek seferde aldım. Bir doladım ve diğer ilmeklerimizi düz örüp sıramızı tamamlayalım. Modelimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonraki sıralarını isterseniz düz örgü yapabilirsiniz. Uç modeli olarak kullanabilirsiniz bunu. İsterseniz kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Aynı modeli üst üste de kurabilirsiniz. Ama bunu uç olarak kullanmayı tercih ederim. Gerçekten çok şık bir görüntü. Böyle minik minik evler şeklinde sıralayabiliriz. Çok hoş bir görüntü oluşur. Her ipte farklı bir görüntüsü var bakın. Özellikle bebek etek ve elbiselerinin uç kısmında çok harika durur. Şöyle bu ipimizde de farklı göründü.
Bu biraz daha ince diğer ipimize göre. Angora'da daha da farklı durur bu yeleklerde. Çok şık bir görüntü. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.